Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder ki, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Kardeş biraz sus, nereye kadar Sen de her söz, yatıya kadar Nereden çıktın bro, kimse bilmiyor Sahte o tapın, inşaatta topun Paris, Paris. Aşkım platonik yok yerime varis <laughs> Rapi mi bitireceksin ah Beni mi bitireceksin ah Beni de bir denesen ah Ama bak ben acımam ah Doluna <laughs> bak hadi bu da bir parodi yalana dolana pes Orada burada rap e de bu kadar e kendinin <laughs> önünü kes Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Rapi mi kaldı ki priminiz Lafım ona da gider Buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider La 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 la, la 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 Beni duyunca hemen kulağını La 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 la, la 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 Rap'e duyunca hemen kulağını tıka Bakın diyorlar rap'e balon hey. Biçeriz popuna don hey. Bizimki listede en önde duruyor patlar elinde popun <laughs> Bu kalem onun gibi değişen o kodum konumunun rap geliyor panik olun Rap vuruyor ayık olun <laughs> Ağır işten kazelim mavalı kes ey hey. hey. Bizde posta hızlı havalı fast pay hey. Best day hey. işimiz adımız rest pay hey. Kafamız minimum stress day hey. Oturur yazarız deste hey. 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 Solun, sol, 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 bak hadi yapıda. ona da gider buna da gider hepinizi toplasa kaç adam eder iki kim, kimisi sever kimisi yerer hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider lafım ona da gider buna da gider hepinizi toplasa kaç adam eder iki kim, kimisi sever kimisi yerer hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider la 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 la, la, la. Not to go.